Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi Ecrin Su kek istedi. Ama gece olduğu için markete de gidemedim. Evde süt yok dememe rağmen, yani süt olmamasına rağmen kek istiyor çocuk, düşünün yani. E, gece de markete gidemem, babası da işte. Artık elde olan malzemelerle e, kek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. E, aynı bu tariften elmalı kek birkaç gün önce yapmıştım. E, çok güzel olmuştu. Bakalım yine aynı e, tariften tutturabilecek miyiz? E, güzel olursa sizlerle de bu tarifi <laughs> paylaşmış ol- olurum. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle iki adet yumurtayı aldım kabıma. İçerisine şeker ilave ediyorum. Evet, içerisine bir su bardağından birazcık eksik şeker kullandım. Çok fazla da e, şeker gerekmiyor. Yani bu su bardağı birazcık büyük olduğu için iyice doldurunca yani ölçüsü çok çok fazla gelmiş oluyor. Ben şimdi yumurta ve şekerimi güzelce çırpıp geliyorum. Evet, yumurta ve şekerimizi güzelce şöyle köpürttük arkadaşlar. İçerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve yine hepsini karıştırmaya devam ediyorum. Elmalı cevizli güzel bir kek oldu. Ee, daha önce denedim ve aynı bu şekilde yaptım. Şöyle elmalarımız ve cevizimiz de burada. Ee, şimdi ben e, ılık su kullanacağım arkadaşlar. Birazcık karıştırıp kabartma tozunu da ilave edeceğim. Şöyle bir paket kabartma tozunu da katıp. Bilmiyorum, belki ben çocukları alıştırdığım için mi sürekli <laughs> istiyorlar bilmiyorum ama Ecrin Su genelde bir şeyler istiyor yani. Şöyle kabartma tozunu da e, katıp karıştırdıktan sonra şöyle yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Birazcık katıp karıştıralım. Bunu da yine göz kararı katıyorum arkadaşlar.
Evet, unumu karıştırdım ve birazcık daha ilave etmeyi düşünüyorum. Hatta hepsini kattım ve tekrar karıştırıyorum. Arkadaşlar, kekimi güzelce çırptım. Ve şöyle e, kek kalıbımı da borcamımı da güzelce yağladım. Şimdi içerisine bu kek harcımı katacağım arkadaşlar. Kıvamı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte elmalı kekimize şöyle bir bakalım nasıl olmuş. E, fırından çıktı. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. İkinci aynı tarifi ikinciye yapıyorum ve ikisi de çok güzel oldu. Güzel kabardı yani. Böyle üzerinde de elmalar e, yumuşacık oluyor. Harika bir kek. Cevizli elmalı kek. Tarçın da kullanılabilir. İsteğe göre ben tarçın kullanmadım. Sizler kullanabilirsiniz nasıl isterseniz. E, isterseniz şimdi hemen birlikte kekimizi keselim. Sonucu görelim bakalım nasıl olmuş. Efendim anneciğim. <laughs> Meva da geldi arkadaşlar. Buraları böyle hemen parmaklamaya başladı keki. Ay, o bulaşıkları elleme anneciğim. <laughs> Orasını temizleyeceğim şimdi birazdan. Kek bulaşıklarımız da duruyor da arkadaşlar. Evet, şöyle hemen kekimizi sizlerle birlikte keselim. Bebeğim, oraları karıştırmasan mı? Çok yaramaz arkadaşlar. Hemen bakın burasını açtı. Kaşıkları karıştırmaya başladı. Böyle işte. Şöyle kamerayı sabit tutup. Anneciğim bir tanem, hayır. Bak ben kesince dilimleri de biraz büyük kestim sanırım arkadaşlar. Bayağı bir büyük oldu. Aa, Meva kek yiyecekmiş. Ablası da kek yiyecekmiş. Karıştırma anneciğim. Dur bak ben sana vereceğim bir dakika. Mevoş cevizli kek istiyormuş. Canım bir dur bir dur. Şuradan ortadan alalım bir tane. Tamam mı bebeğim? İzleyicilerimize de gösterelim. Bakalım kekimiz nasıl olmuş.
Şöyle arkadaşlar, kekimiz cevizli ve e, elmalı kekimiz hazır. Bayağı da güzel kabarmış. Şöyle tabağımıza alalım. Mevoş Hanım yesin. Ablası da yesin. Bir tane daha alalım. Şöyle. Ha, düşüyorsun, gördün mü? Ya gülersin bir de. Ya gülersin. Böyle arkadaşlar kekimiz. <laughs> Me- Meva bir taraftan karıştırıyor. E, bugünkü e, bu şekilde tatlımız arkadaşlar. Al. Derdi yemek değil, karıştırmak. Bir dakika, bir dakika ben sana vereyim. Şöyle izleyicilerimize de gösterelim bakalım. Elmalı tarafından alalım şöyle. Onun derdi yemek değil, dediğim gibi karıştırmak. Al, al bebeğim. <laughs> Dur şöyle yapalım. Al bebeğim, Mevoş. Al, al. Al. Yavrum ya. Bunu mu istiyorsun? Al sen kendin. Tamamdır. Çok hafif oluyor arkadaşlar. Çünkü içerisinde süt, yoğurt olmadığı için, e, suyla yaptığım için çok hafif ve harika bir kek oluyor. E, geçen gün de dediğim gibi bu kekten aynısından yaptım. Arkadaşım dedi ki kekin hazır mı dedi. O da öyle dikkatini çekmiş, sordu. Evet arkadaşlar, mısır unumu tabağıma aldım. Ne yapıyorum? Şimdi böyle tepsime güzel bir e, fırında hamsi yapacağız. Hemen e, bol mısır unlu hamsilerimizi şöyle tepsime dizerek akşam yemeği hazırlığıma başlıyorum. Ne oldu kızım? Öyle bir kapı açma şekli var mı? Öyle bir kapı açılıyor mu öyle hızlı? Evet. Evet, bu şekilde hamsilerimizi e, mısır unuyla birlikte tepsime aldım arkadaşlar. Böyle güzel bir şekilde. E, üzerine de şöyle soğan halkalarından bırakıp harika bir akşam yemeği hazırlıyorum.
Böyle bu şekilde. Fırınımız ısınmak üzere. Birazcık daha fırınım ısındıktan sonra e, üzerine de sıvı yağ gezdirip hemen fırına gönderiyorum arkadaşlar. Bakalım sonucu da tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet, yemek üzeri çay keyfi <laughs> arkadaşlar. Sizlere balığın son e, fırından çıktığı anı gösterecektim ama e, o kadar unuttum ki hiç aklıma bile gelmedi. <laughs> Şu an gülüyorum kendime, diyorum ki ben çekim yapacaktım ama unutmuşum. E, kardeşim geldi bu akşam işte misafir olarak e, yemeğe. Yani telaştan unuttum arkadaşlar. Vallahi yani sonuç gerçekten <laughs> çok güzeldi. Ama sizlere çekim yapamamış oldum. Artık yani yapacak bir şey yok. Şöyle çaylarımızı yemek üzere içelim bakalım. Misafirimiz erkek kardeşim var. O gelince ben de e, acil işte sofrayı hemen kurmak istedim. Bekletmek istemediğim için sizlere de çekim yapamamış oldum. Şimdi çayları koymadan önce aklıma geldi yani. Neyse. Evet arkadaşlar, biz e, böyle birazcık e, dışarı çıktık, yani çarşıya çıktık. E, birazcık otur, oturalım dedik böyle bir yere. Biraz işlerimiz var yani bizim e, kimliklerimizi falan değiştirmemiz gerekiyor. E, eşim şimdi e, bir bankada birazcık işi var. Onu halledene kadar Meva ile biz de oturuyoruz. Böyle parka geldik. Meva Asel. Bebeğim. <laughs> Böyle oturuyoruz arkadaşlar ama bu durmak istemiyor. Nereye gideceksin anneciğim? Evet, orada karşıda parkı gördün ama birazdan gideceğiz parka, tamam bebeğim? Şimdi değil. Baba gelince. Böyle çıktık. Ee, Ecrin Su evde kaldı. Biz böyle birazcık. Hava da çok güzel bugün. İnsanlar da böyle herkes oturuyor. Parkta biz de biraz oturalım dedik böyle. Birazdan eve gideceğim arkadaşlar. Ee, evde de yine sizler için çekip yapmaya çalışacağım ve akşam paylaşmayı düşünüyorum. Ee, bugünün akşamında sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ee, karışık turşu tarifi yapacağım arkadaşlar. Onu da sizlerle de paylaşırım inşallah. Efendim annem, parka mı gidelim? Tamam, işlerimizi halledince burada park var. Parka gideceğiz. Kızımla biz parka gideceğiz değil mi anneciğim? Evet, kızımı götürürüm ben parka. Gel bakalım küçük.
<laughs> Evde iyice sıkılmıştı arkadaşlar. Apar topar. E, randevumuz da bir buçukta artık randevulu oluyormuş e, bu e, kimlik değiştirme. Yani direkt gidip değiştiremiyormuşsun. O yüzden randevu aldık az önce. Hemen bir buçuğa aldık. Hemen acil bir buçukta gideceğiz. O yüzden apar topar çıktık böyle. Bir tane kedi gördü arkadaşlar. Şurada bir kedicik var. Ay diyor. <laughs> Bak geliyor anneciğim kedi sana, gördün mü? Kork korktun değil mi? <laughs> Bak. Ne yapıyor kedicik? Hadi yakala kediyi. Hadi tut. Tut elini. Hadi gel yakalayalım. Korktun mu kediden? Ama hem korkuyorsun hem seviyorsun. Gel bakalım, bak şuraya oturalım. Bak bir tane de burada varmış. Aa, bak. Bak o da yatıyor, gördün mü anneciğim? Kedicik yatıyormuş. Hadi gel yakalayalım kediyi. Hava güzel diye bugün herkes. Aa, bizi ısıracak gibi, bak çok kızdı, gördün mü? Gel kaçalım. <laughs> Arkadaşlar şurada otururken aklıma geldi. Şurada bir ayakkabıcı var. Bakalım kızıma bir tane spor ayakkabı almayı düşünüyorum. Ee, babası beklerken biz o arada ayakkabılara bakalım bakalım. Şöyle. Buradan sana bakalım ayakkabılardan. Meva Asel. Güzel bir şeyler bakalım. Babamızın haberi yok ama. Gel. Gel bak sana cici bakacağız. Gel sana ciciler bakacağız annem. Gel. Şunları ben beğendim Mevoş'cum ama bunlar sana büyük gelebilir mi? Çok güzel duruyor. Hem kışlık ama. Şunlar da çok tatlı ama birazcık bize büyük gelebilir. Bakalım. Asel bak ayakkabıların çok güzel. Gel bakalım, bak bak gel bakalım. Şurasını, şurasını şöyle birazcık takalım. Gel. Kızımın ayakkabıları çok cicik oldu. Annesi ona ayakkabı aldı. Hiç aklımızda yoktu ama değil mi Mevacığım? Bir anda hemen alalım dedik.
Evet, çarşıdan eve geldik. Ben bu şekilde e, karışık turşu yapacağım arkadaşlar. E, bu şekilde hazırladım. Malzemelerim hazır. Şimdi e, nasıl yapacağımı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Köyden gelen lahanalarım vardı. Onları e, değerlendirmek istedim. Bu şekilde doğradım. E, buraya böyle e, birkaç tane şöyle e, küçük acı biberlerim vardı. E, onları da kullanacağım. E, salatalıklarımı böyle minik minik doğradım arkadaşlar. Havuç doğradım. E, sarımsaklarımız var burada da. Böyle iri iri sarımsaklarımız var. E, onun dışında e, şöyle birazcık biber doğradım. Burada e, limon tuzu arkadaşlar, bu da yine turşu için limon tuzu. Bu da normal kaya tuzu. E, buradan tatlı su aldım arkadaşlar. E, tatlı suyumuz var. E, o zaman hemen turşu yapımımıza başlayalım. Buraya da kavanozlarım vardı arkadaşlar. Çatıdaydı bunlar. Güzelce getirdim çatıdan. Güzelce yıkadım. E, bunların büyükleri vardı. beş kiloluk kavanozlarım vardı. Onları e, beş altı tane vardı böyle. Anneme gönderdim köye. Annem onlara peynir falan yapıp yine bize gönderiyor diye. Böyle küçükleri kalmış. Ben de bu küçük kavanozları artık e, elimde bunlar vardı. Bunları değerlendirmek istedim. Güzelce yıkadım. Şimdi hemen isterseniz e, turşu yapımına başlayalım. Malzemelerimi aldım. Aslında e, yarım saatten beri Meva ağlıyor ve Meva'nın e, susmasını bekliyorum. Aslında çoktan turşumu kuracaktım. Ama sizlere de böyle çocuk ağlarken e, çekim yapamadığım için, <laughs> yani yapmak istemediğim için diyeyim. E, bekledim, onun susmasını bekledim. Sustu nihayetinde. Şu anda bir tane mandalin verdim, onunla oyalanıyor. Hemen o zaman hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tane e, güzelce yıkadığım kavanozumu alıyorum. Hemen lahanalarımı. Onları da sanırım biraz e, bayağı bir fazla doğramışım ama şöyle birazcık lahana katıyorum. Şöyle biraz alta lahanalardan kattım. Ee, sarımsaklarım da biraz bayağı bir iri olduğu için onları da şöyle birazcık daha e, şöyle küçülteceğim arkadaşlar. Bayağı bir iri çünkü taneleri. E, araya bir tane sarımsak, e, birkaç tane böyle şöyle katayım, desen yapalım.
Yani çocukla çekim yapmak da sıkıntı. Evet anneciğim. Normale döndüm nihayetinde. E, babasıyla Ecrin Su da bugün e, babası izinli olduğu için biraz Ecrin Su'yla gez, yani gezdirecek onu biraz. Onun da her gün canı sıkılıyor diye. Şöyle salatalıklarımdan da attım arkadaşlar. Şöyle araya da salatalıklardan attık. Birkaç tane de biber atalım. Sırayla bu şekilde hepsinden katıyorum. Tekrar havuç katacağım şimdi. Aa, ne gördün? Şöyle tekrar. Bugün e, kargoya falan uğradık arkadaşlar. E, kargo gönderdim. Yani çarşıda başka da işlerimiz vardı. İşte kimlikleri falan değiştirdik. Bizim kimliklerimiz değişmemişti. Yani on, orada bayağı bir oyalandık bugün. Şöyle tekrardan salatalık atıyorum araya. Birkaç tane biber. Meva yerleri dökme annem onları. Dağıtmaya devam ediyor. Şöyle yine sarımsak bir tane doğradım. En üstüne de birazcık daha böyle lahanalardan katıp bu şekilde bunu hazırlamış oldum arkadaşlar. Hemen geçiyorum diğerine. Yine en alta. Bu şekilde e, turşularımı aldım arkadaşlar. Şöyle kavanozlarıma da tam denk geldi. Şimdi burada e, onları şöyle kenara alıp burada sürahiye e, su almıştım. Şöyle hemen birazcık böyle sirke katalım. Ne kadar? Bir su bardağı kadar sirke kattık. Belki de daha fazla. Biraz şeker katıyorum. E, limon tuzunun şöyle tamamını katıyorum. Ve e, kaya tuzunu da böyle bayağı bir katıyorum. Evet arkadaşlar, e, turşumuzun malzemeleri hazır. Şöyle turşularımızı sırayla böyle üzerine döküyorum.
Evet. Şimdi e, az geleceği için birazcık daha yapmam gerekebilir. Su hazırlamam gerekebilir. Evet, tekrar buradan su alıyorum. Şöyle iki tanesini doldurdum. Evet, bu yarım kalanın üzerine tamamlıyorum. Şimdi hemen diğerine. Hemen üzerlerini de kapatalım. Güzelce hava almasın diye sıkıyorum. Şöyle onu da kenara aldım. Evet, bu şekilde karışık e, kışlık turşularımız hazır. Sizlerle de paylaşmış oldum. E, tamamen göz kararı e, içerisindeki e, tuzunu, sirkesini göz kararı bol bol kattım. E, İnşallah sonuç güzel olur diye <laughs> düşünüyorum. Sonucu tekrar sizlerle bakalım turşularımız olduğu zaman e, nasıl olduğunu. Mevacığım, makinayı niye açıyorsun balım? Durmuş makinayı e, tam ben makinayı arkadaşlar boşaltacaktım. Açtı tekrar, bulaşıklarım ıslandı gördüğünüz gibi. Durmadan böyle düğmeleri açıyor, kapatıyor. Çok yaramaz bir bebek oldu. Evet, e, bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.